Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkamızda bize doğru yaklaşan birisi var mı diye bakıyoruz. Arabamız buradan geçer mi diye bakıyoruz. Geçermiş. Mesela geçmeseydi ses gelecekti. <laughs> Ses gelmediği için geçtiğini anladık. İşte bu noktada görüyorsunuz mu? Mesela arabanın önceki videolarımda diyorum ya, böyle arabanın dış şeyi böyle sırt çantanız gibi, montunuz gibi. Yani dört lastik zaten yere bastığı yeri böyle zaten çok iyi hissetmeniz lazım. Onlar ayaklarınız gibi, dışıysa montunuz gibi. Siz kendiniz dar bir yerden geçerken bedeniniz, kolunuz, ne bileyim kalçanızın değmeyeceğini ama o kabarıklığın, o kabarık montun o duvara sürteceğini veya kapıya sürteceğini hissedersin ya. Aynı onun gibi buradan geçip geçmeyeceğini hissetmen lazım ki işlerin bir tık daha kolaylaşsın. Yani zaten her şey çok zor, tamam mı? Araba kullanmak zor, insanları anlamak çok zor. Ya bir sürü sıkıntı varken sen bir de kullandığın şeye tam hakim olmazsan, bunu böyle tuttuğun zaman, buraya oturduğun zaman tam olarak böyle o arabayı hissedemezsen, onunla bir bütün olamazsan işler daha da zorlaşıyor. Neyse. Şimdi olaylar yaşandıkça trafikle ilgili konuşuruz ama bu videonun konusu arabandan memnun musun diye soru çok geliyor. Arkadaşlar şimdi sizler beni izliyorsanız, araba kullanmayı öğrenmeye çalışıyorsanız zaten büyük ihtimalle ilk arabanızı alacaksınız. İlk arabanızı alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bu videonun konusu bu olsun. Ben ilk arabamı alırken nelere dikkat ettim? Bunlardan bahsedelim. Şimdi ikinci kere araba alacak olanlarla konuşmaya gerek yok. Çünkü ikinci kere araba alacak olan kişiler ilk arabayı alırkenki yaptığı hataları biliyor. Neler yaşadığını biliyor. Olumlu yanlarını ve olumsuz yanlarını biliyor ve diyor ki ikinci arabayı alırken ben bu bu özelliği olan arabayı almayacağım diyor. Veya dışını çok hoşuna giden bir arabayı aldı ama çok yakıyor. İkinci arabayı alırken dış görüntüsü ne olursa olsun benim için yakıt önemli diyor. Yani birinci arabada yaptığı hataları ikinci arabada zaten yapmıyor. Onun için biz bugün videomuzda ilk kez araba alacak olan arkadaşları konuşacağız. Bakın sağ tarafta bir sıkıntı var. O bize yansır mı diye bakıyoruz. Geri geri gelip buraya girmeye çalışacak. Çok kötü. Çok tehlikeli. Neyse. Şimdi ilk arabayı alırken ya zaten bütçemiz sıkıntılı. En iyisini almaya çalışıyoruz, tamam mı? Zaten bir kere Türkiye'de yaşadığımız için maalesef ki büyük bir çoğunluk Paranın tam olarak ne olduğunu ve nasıl harcanması gerektiğini bilmiyor. Ben bu konuda çok hatalar yaptığım için rahatça konuşuyorum. Ben çok hatalar yaptım. Şimdi hata yapmamak için ne yapmamız gerekiyor? Olayın özeti şu. Sana en uygun arabayı alıp ve o konuyu bir daha kapatman gerekiyor. Ki yani tamam artık arabam var de ve artık başka yatırımlara bak. Başka şeylerle ilgilen. Arkadaş tampon yapıyor ama şu an hemen hızlanıyorum. Bu arkadaşları hızlıca sollayabildiğim zaman ben sorumluluğumu yerime getirmiş oluyorum. Sen eğer ki araba konusunu kapatamazsan ikinci yatırım planın da araba oluyor. Üçüncü yatırım planın da araba oluyor. Arkadaş sen ne zaman dükkan alıp kiraya vereceksin? Ne zaman zeytin tarlası alıp zeytin toplayacaksın? Anlatabildim mi? Ne zaman zenginleşmeye başlayacaksın? Sen habire motorlu taşıt kredisine giriyorsun. Ben hayatımda 4 kere motorlu taşıt kredisine girdim. En baştan doğru kararı verseydim diğer 3 kredi belki de bugün beni daha zengin bir adam yapacaktı. Belki ben bugün ilk aldığım arabaya biniyor olacaktım ama eski bir arabaya biniyor olacaktım ama sonuç olarak ben halen istediğim yere, istediğim arabada ve istediğim özelliklerdeki arabada, o kalitede, o huzurda gidip gelebiliyor olacaktım. Yani yaş önemli değil bence bu aşamada. Bu aşamada eğer ki ilk arabayı bir an önce en doğrusu, en hızlısı olursa, şimdi ne yapıyoruz? Önümüz açıldığı için hızlanıyoruz. Artık yol bana diyor ki ya gel diyor, gidelim diyor ya da sağa geç diyor. Ama bir süre sonra yine takip mesafemi koruyabileceğim bir arkadaş denk geliyor ve tekrardan sorumluluğum takip mesafesine uymak. Çok aşırı fazla yükleme ve çok yavaş giden bir araba var. Bu işte çok kötü. Şimdi bu arkadaşı da sollayalım, sonra sağa geçelim. Ama sağa geçerken ne yapacağız? AVM'den çıkan arabalara bakıyoruz. Onlara denk gelme ihtimalim olduğu için ortadan gidiyorum. Yani orta şeritteki adamla takip mesafemi korumam gerekiyor. Arkamda yavaşlattığım kimse yok. Devam. Şimdi öncelikle senin için şu önemli. Sen yolun başındasın, tamam mı? Sen genç bir arkadaşımızsın. Gerçi genç demeyelim. Sonuç olarak yani çoğunluk genç.
Sen en doğru kararı nasıl vereceksin? Senin için ne önemli? Dış görünüş. Ya ben arabam 1 lira fazla yaksın ama dıştan bakınca spor dursun veya dıştan bakınca yüksek dursun veya ne bileyim tek kapılı olsun. Şimdi senin için olmazsa olmaz çok önemli. Benim için olmazsa olmaz neydi? Ben kendimi anlatayım, sen oradan kendine bir yol bulursun diye düşünüyorum. İlk arabam da benim hatchback'ti. İkinci arabam da hatchback. Şimdi burada doğruyu yakaladım, güzel. Ama araba 75 beygir, üstüne bir de LPG'si vardı. Gazına bastığım zaman gitmiyordu. İlk başta ben o arabayı alırken gitmemesi sorun değil dedim. Zaten tanıdığımdan aldım. Çok sevdiğim bir abimden aldım. O da söyledi, bak ama bu araba çok yavaştır dedi. Hani gitmiyor falan filan. Abi dedim bana yeterli. Ben zaten bir noktadan bir noktaya gidip geleceğim dedim ama şimdi gitmen gereken, sollaman gereken veya tırmanman gereken yerler oluyor. Zora giriyorsun. Zaten acemisin. Bir de araba şeyi güçsüz. Senin usta olman gerekiyor arabayı kullanabilmen için. Yani güçsüz bir araba, bir de manueldi ilk araba. Bütün kontrol sende. Arabanın hangi devirde o yokuşu çıkacağını veya sen 5'te giderken işte önündeki adamı sollaman gerekiyor ya. Mesela yokuş çıkarken 4'e attığın zaman yine gitmiyordu. 3'e atman gerekiyor, daha çok bağırtman gerekiyor falan gibi muhabbetler olabiliyordu. Şimdi acemi adam 4'e atacak, yine gitmeyecek. Ama usta adam biliyor, 4'le de gitmez, tak 3'e atıp 3'le gidecek mesela gibi. Neyse. Bunun haricinde başka sıkıntılar da yaşadık. Bu sefer dedim ki ya ben tamam hatchback olayı tamam ama işte arıza yapmasın dedim. Arıza yapmasın, araştırdım. İşte dedik, birkaç marka saydılar. O zaman dedik ki tamam, biz Toyota markasını alacağız dedik. Daha az arıza yapıyor. Ya bunda da çok arızalar yaşıyor insanlar. Yani cidden Toyota'da çok arıza yaşıyor diye arabasını satan insanlar var. Birazcık da şans bu iş. Ama ben 95 bine geldim. 94.400 arıza yaşamadım. Şu an amacına uygun gidiyor. Ya benim arabam küçük. Ben mutsuzum mesela. Arabandan memnun musun diyorsun. Arabam küçük. Sığamıyorum içine. Yani yan koltukta, arka koltukta benim şu an eşyalar var. Her yer dolu. Bagaj dolu, her yer dolu. Yetmiyor. Ama önceliğim benim yakıt. Şimdi Toyota'ya gidiyorsun. En az yakan araba hangisi diye baktığın zaman bulduğum seçenek bu.
Bir de üstüne bir önceki arabam 75 beygirdi, bu 125 beygir. Daha güçlüsü. Bak şimdi bu arabayı daha mutlu kullanıyorum. Hatta büyük ihtimalle satmayacağım diyorum. Yani bu arabayı bir aksilik olur mu olmaz mı bilmiyorum. Buraya da not bırakmış olalım. Yani kızıma bırakacağım ben bu arabayı. Bugün 20 yaşındaki Toyota'lara bakıyorum. Sonuç olarak bugünün Şahin'i Doğan'ı gibi durmuyor. Yani kızımın ilk arabası da bu olabilir yani. 17 sene sonra kızıma bu arabayı al, acemiliğini bununla at, sonra yenileriz diyeceğim belki de olabilir. Yani içimden öyle bir his geçiyor. Bakalım o zamana kadar neler yaşarım bilmiyorum. Ama ilk araba alırken şunu en önemli olan olay güzergahı öğrenmek. Ya sen sürekli otoyoldaysan, mesela ben sürekli otoyoldayım. Bu araba otoyola uygun bir araba değil. Çok sallanıyor. Mesela şimdi burada bir böyle bir Passat olsa, tamam mı? Bir böyle bir Volkswagen böyle bir geniş böyle mesela ya Fiat Egea bile bakın daha oturaklı, daha geniş ya. Şimdi o salon gibi böyle, tamam mı? Hiç araba zıplamıyordur. Böyle yağ gibi akıp gidiyordur. Ha, o da çok yakıyor mesela ama. Anlatabildim mi? Şimdi hani sen ne istiyorsun? Konfor benim vazgeçilmezim diyorsan ayrı bir konu. Ya ben günde 100 kilometre yol yapıyorsam bunun 50 kilometresi köy yollarında diyorsan, ha bak şimdi ona göre araba alman lazım. O köy yollarına belki de 4x4 araba lazım. Sana cidden ne lazım olduğunu bilmen lazım. Mesela ben hibrit araba alamıyorum. Hibritlerin çalışma prensibine baktım. Uzun yolda kendini şarj ediyor. Şehirler arası yola girdiğin zaman bu sefer elektrik motoru da benzinli motora yardımcı oluyor. İyi de ben sürekli uzun yolda olduğum için bataryam sürekli dolu ama hiç onu boşaltamıyorum. Hiç elektrik motorunu kullanamıyorum. Yani benim işime yaramıyor. İlla ki yarıyordur. İlla ki yarayacaktır ama benim o arabadan alacağım performans düşük oluyor. Mesela ben şu an benzinli bir araba kullanıyorum. Ama sürekli uzun yoldayım. Keşke bu araba dizel olsaydı mesela. Ama bu araba 3 silindir ve benzinli olduğu için dedim ki ya tamam dedim, hani en azından az yakacak. Basmadığım zaman çok canımı sıkmayacak. Böyle olsun. Hani dizele yakın bir şey yakmış olacak. En azından dizelin de masrafı fazla ya. Tamam, onun da masrafı fazla. Benzinli olsun. Benzin yakıt tüketimi biraz artar ama dizel gibi masraf etmem. Bakımı çok pahalı olmaz. Arızası çok pahalı olmaz. Oradan dedim dengelerim dedim mesela. İlk arabayı bu yolda kullandığımda zorlanıyordum. Mesela bizim uzun yokuşlarımız var. İzmir'i bilen bilir, böyle Selvi'ye çıkarken Nasrettin Hoca yokuşu direkt şey, onun şeyi var, heykeli var. O yokuşu çıkarken araba gitmiyor. 5 ile başlıyorum, 4'e düşüyorum, gitmiyor yani.
Bir de hızını yokuşta kesecek bir şeyler olduğu zaman tekrardan hızlanmak büyük sıkıntı. Şimdi bu arabada hızlanmak diye bir kaygım yok benim. Gaza bastım mı yokuş ne kadar dik olursa olsun gidiyor yani. Şimdi tavsiyem acemi arkadaşlara, bence zaten bir kere ben 75 beygirlik arabada çok zorlandım. Usta olmak lazım o arabaya binebilmek için. O yüzden bence 90 beygirden aşağı araba olmasın. 75 beygir, bir de mesela benim araba 200 bine gelmişti. 75 beygirden de zaten 200 bine geldiği için belki 5-10 beygir de gitmiştir zaten. Geriye kalıyor 75'ten 65 kalıyor zaten. Anlatabildim mi? Ama 90 beygir alsan 200 bin 300 bin sonra en azından 75 bin kilo 75 beygir gücü kalsa bile tamam, yeterli. O zaman dersin ki eyvallah. Ama hani daha genç bir arabaya binerken daha yavaş olması, gidememesi problem. Ama sen sürekli şehirler arasındaysan güce de ihtiyacın yok. Mesela şimdi 75 beygir araba uzun yolda bana olmadı diyorum ya. Ama sen her gün 5 kilometre sıkışık trafikte gidiyorsan zaten ya ben 5. vitesi 4. vitesi bile göremiyorum. Sıkışık trafikte olduğum için 1, 2, 3. vites sonra tekrardan 1. vitese atıyorum diyorsan ne oluyor? Senin için 75 beygirlik arabanın da önemi yok. Sana 55 beygirlik araba bile versek sen zaten mutlu olacaksın. Senin cidden kullanım alanın ne? Öncelikle bunu öğrenmen lazım. Bunu hissetmen lazım ki ona uygun araba alman gerekiyor. Şimdi mesela önümüzdeki araba Kadjar. Mesela büyük bir araba. Bununla şehirler arası yolda dur kalk dur kalk araban çok yakar. Ama mesela şehirler arası sıkışık trafikte bu arabayla çok üzülmezsin. Şimdi bu adam uzun yolda mesela mutludur. Ama burada mesela benim mutluluğum çok yok. Çünkü bak demin dediğimiz gibi o birazcık daha konfor, böyle daha rahat gidiyordur. Ama ne oluyor? Abi benim için yakıt çok önemli. Her gün kullanıyorum. Şimdi o adam ayda bir bu yolu yapıyordur. Ben her gün yapıyorum. Birazcık konforsuz olsun ama yeter ki az yaksın diyorum mesela. Önceliklerimiz çok önemli. Bir arabadan mutlu olmamız için, bir arabadan ben memnunum diyebilmemiz için öncelikle senin ihtiyaçlarımı çözüyor mu? Ben arıza yapmasın istiyordum ve az yaksın istiyordum. O yüzden diğerlerini görmemezlikten geliyorum. Olsun diyorum. İşte yol sesi alıyormuş. Alsın diyorum. En azından az yakıyor diyorum. 58'de gidiyoruz. Niye gitmiyorsunuz? Sen neden üstüme geliyorsun? Kaza yapacağız la. Şaka gibi sinyalsiz üstüme kırdı ya. Of of.
Şimdi sıkıştık kaldık burada. İşte yavaş giden araba problemi. Öndeki kamyonu şimdi ben nasıl sollayacağım? Gelenler de var. Size bunun taktiğini göstermiştim. Nasıl sollayacağız biliyor musunuz? Takip mesafesini açın. Arkamda kimse yok. Bakın şimdi. Doğru anda hızlanın. Hadi. 40'la bu tarafa geçmek zor oluyordu. Arkamdakinin fren yapma ihtimali vardı. Ama gelen kişiyi takip ettim. Hızımı 60'a çıkardım. Yine içimdeki şey, o bulunduğum şeritte hızlandım. Hızımı 60'a alıp kenara kendimi öyle attım. Oradan o şekilde kimseyi üzmeden kurtardım kendimi. Şimdi 75 beygirlik arabayla bunu yapamazsın işte mesela. Böyle işte arkadaşlar ya. İlk arabanızı alırken özet geçeyim. Sana ne lazım? Yani uzunca bir süre kullanabilmen lazım ki başka yatırımları, başka işte kafanı başka şeylere yorabilmen lazım. Şimdi araban sürekli arıza yapıyorsa, arızalara kafanı takarsan bu senin örnek veriyorum hisse senedi seçmen, ya sen hisse senedi seçmek için vakit ayıracağına YouTube'da ya da Twitter'da araba arızalarına bakman gerekecek. İşte yine yavaş giden bir araba vakası yaşayacağız. Keşke erkenden sola sinyal verseydin de ben buraya çıkmasaydım. Senin arkanda kalırdım bak ben. Sen de zora girdin, ben de zora girdim. Eğer ki araban çok yakıyorsa ya arkadaşlarınla bir gezintiye çıkacaksın veya hafta sonu bir kız arkadaşını, hanımını alıp dışarıya çıkacaksın mesela, yakıt kafana takılmaması lazım. Sadece gezelim dediğin an tamam gezelim, onun keyfini yaşayabilmen lazım. Şimdi sen veya şöyle de bir şey de olabilir. Senin için hiçbir şey önemli değildir, tamam mı? Kapının önünde 1 milyon liralık arabayı tutmak içine sinmiyordur. Çalınabilir, tepesine saksı düşebilir. Kafanın rahat etmesi gerekiyordur. Sen Doğan al, Şahin al, ne bileyim bu eski Toroslardan al. Kapının önünde o kalsın. Yani nasıl mutlu olabileceksen seni en çok mutlu edebilecek. Mesela bir araba alırken bakmamız gereken 5 tane şey var ya diyelim. En önemli 5 özellik var ya. Ama senin için en önemli 2 özelliğe sarıl. Diğerlerini boş ver. Yani istediğin bütün özelliklere sahip arabayı aldın ama bu sefer de dışarıda duruyor diye kafanı yastığa koyduğun zaman mutlu değilsen yine olmadı. Öyle bir araba seçmelisin ki Kafan tertemiz olmalı, rahat olmalısın. Ama önce güzergahını seçmelisin. Eğer ki sürekli uzun yoldaysan dizel araba seçmeni tavsiye edeceğim. Sürekli şehir içindeysen benzinli. Günlük kullanımında eğer ki %50 uzun yol, %50 şehirler arasındaysan hibrit mesela. Çünkü uzun yolda şarj olur. Şehir içinde de o elektrik şeyini, dolan bataryalarını kullanıp yakıt tasarrufu sağlarsın gibi. Yani sen sürekli benim gibi uzun yol yapıyorsan hibrit gereksiz gibi. Kafana takılan, canını sıkan bir şeyler olursa yorumlarda belirtirsen sana yine yardımcı olmaya çalışırım. Marka model tavsiyesi veremeyeceğim. Ben o tecrübede değilim. Sadece seçerken neye bakman gerektiğini söylüyorum. Sana şu an belki de 4x4 bir araba lazımken gidip de sadece önden çeker veya arkadan çeker araba alırsan sürekli o köy yollarında yolda kalırsın mesela. Yani önceliklerinin farkında ol. Önce olmazsa olmaz 2-3 şeyini seç. Sonra alacağın arabaya karar ver. Sadece dışı spor dursun deyip alacağın araba seni mutsuz edebilir. Yani araba seçerken olaya sonrası diye bakın. İkinci kere düşünmemek için, üçüncü kere düşünmemek için gerekirse dış görüntüsünden vazgeç ama tam senin isteğine, senin kullanım türüne tam hitap edebilecek bir arabayı bul ki tekrar tekrar dur bu olmadı satayım, dur bu olmadı satayım olayına girme. Bu seni zenginleşmeni engeller. Bu durum seni fakirleştirir. İyi bak kendine. Yeni bir videoda görüşmek üzere.